Korhan.
Geliyor mu ses?
Ha geliyor kanka.
Geliyor değil mi?
Baktı mıydı az önce?
Bilmiyorum, bug'da mıydı ben biliyorsun mobilde. Ha, sağ aşağıda bir tane mikrofon şeyi var.
He.
Ona bastım oldu galiba.
<laughs> Ona mı basmadın?
Oğlum ne bileyim ben.
He.
PUBG Mobile'de geçirdiğim saat 2 saat maksimum. Nereden bileyim oğlum? O geçirdiğim saatte de Discord'daydım zaten.
Ne bileyim. <laughs> Allah kahretmesin ya.
Discord'dan anlatıyordum bir şeyler. Şimdi şeyde Discord'da yazdım. Discord'da yazdım gördün mü?
Yok kanka bakamıyorum ki buradan Discord'a ya.
Ha, Discord'da yazdığım şey şuydu.
Hı.
Hani biraz Koski çıkarttırttı muhabbetine döndü olay. Ona üzüldüğümü söyledim.
Hı hı.
Çünkü senin ne kadar üstüme düştüğümü ben biliyorsun.
Ya biliyorum biliyorum.
Hani çalıştırmak konusunda. Ha, çok çalıştık mı?
Evet evet.
Hayır, çok çalışmadık.
Hayır.
Hani biz ikimiz zaman olarak çok çalışmadık. Üstüne hani zaten çalışmadık doğrusu.
Aha.
Ben hani bazı ödevler verdim, şeyler yaptım falan filan ama hani sen de çalışmadın, takımca doğru düzgün çalışmadık.
Evet. Aynen.
O ayrı bir konu. Yani şampiyon oluyor muyduk? Oluyorduk ama ne oluyor? Şeyle neydi onun adı? Hani hem biraz circle şansımız vardı hem de hani bazı yerleri gezdin, gördün.
Aha. Evet.
Şimdi zaten ben kaç kere söyledim. Hani bu Sezgin'le falan konuşurken bu muhabbetleri hani kart çıkma muhabbetlerini söyledim.
Hı hı. Hı hı.
Hani Kadir'den ben daha iyi bir IGL bulamam. Ha, var mı Türkiye'de? Bir tane varsa vardır, iki tane varsa vardır. Onları da ben alamam şu anda.
Hı hı.
Takımları var, şeyleri var. Hani o yüzden ben şu anda Kadir'in çıkmasına karşıyım dedim. Ama eğer Kadir hani çalışmayacaksa, bundan bir ay sonra da bu şekilde olacaksa o zaman hani herhangi birisini alıp, tamam mı?
Hı hı.
Birazcık bilen birisini alıp çalıştırmak benim için olur dedim. Benim için oyuncu fark etmiyor dedim. Ama hani sana da söylemiştim bunu zamanında hatırlıyorsanız.
Evet evet.
Benim sizi çıkartma, alma gibi bir yetkim yok.
Hı hı.
Özellikle çıkartma yetkim yok. Bu takımca alınan bir karar.
Ben onu açıkladım zaten takımca alınan bir karar oldu.
Ki ben hani geyiğini de yapmıştım. Ben hani sizden birini çıkarsam benim mesaj kutuma küfürler yağdı.
<laughs> Aynen.
Onu da söyledim ben size hatırlıyorsan.
<laughs> Aynen aynen.
Hani sizi bozmayacağımı söyledim kaç kere hepinizi.
Aynen.
Hani bu kadroya ben geldiğimde bu kadro böyleydi. Ben bu kadroya elimden geleni yaparım. Takımca karar alınır, değiştirilir.
Hı hı.
Ona herkes zaten okey der dedik. Siz de okey dediniz. Herkes okey dedi bu olaya.
Evet.
Yani takımca alındı bu karar. Ha ne olacak? İyi mi olacak? Kötü mü olacak? Bunu zaman gösterecek. Hem senin adına hem bizim adımıza.
Aynen.
Ama hani gerçekten ben Senden iyi IGL bulamayacağım şu anda. Net bir şekilde belli. Ama bulduğum insanları ya da işte takım aldığım insanları bu şu anda hani Scrim'de oynuyorlar. Sylas olur. Ya da işte ne bileyim Sylas olmaz başkası olur. Fark etmez.
Hı hı.
Herkes çalışarak bir yerlere gelebilir.
Bence aynen herkes çalışarak bir yere gelebilir.
Eğer çalışmak isterse beni sömürmek isterse hani bunun örneğini de vermiştim size zamanında hani Solkay'ın Orhon'u sömürdüğü gibi.
Evet biliyorum biliyorum.
Beni sömürürse birisi de gelip ben de elimden geleni veririm. Hani belki senin kadar olmaz. Belki senden çok daha iyi olur bilemem.
Hı hı.
Gelen kişi belki iyi bir IGL olur. Ha olmaz olur. Onu zaman gösterecek.
Hı hı.
Hani zaten şey de yaptık. Neydi ona da hani iki tarafta hani ne hakkımız varsa helal olsun falan filan muhabbetleri zaten yapıldı.
Evet tabii canım.
Orayı geçiyorum zaten.
Olması gereken bu yani.
Yani olması gereken bu. Bazen işe şey bakmak gerekiyor. Hani olursa olur, olmazsa olmaz diye bakmak gerekiyor.
Aynen. Ya benim zaten takımda sadece ha zoruma giden şeydi hani evet takımda yani şu an çıkarılma sebebim çalışmadığım için yanlış mı?
Ama hı, söyle söyle takımda takımın geriye kalanı da çalışmadığını biliyoruz zaten.
Aynen. Sadece zoruma giden şuydu
Ha çalışma arttı mı? Eski zamanınıza göre, PMC'ye göre arttı. Ama yeterli mi?
arttı.
Değil.
Değil. Sadece zoruma giden şey de madem ben çalışmıyorum evet.
O zaman göre
Ben bunun her zaman arkasındayım. Çalışmadım. Açık açık söyleyeyim. Takım da çalışmadı. Hiçbir oyuncu hiçbir zaman emek verdiğine inanmıyorum ben. Çalışma konusunda. Hani hep birlikte toplanalım yapalım. Sadece zoruma giden şuydu. Ben tamam çıkarılma kararı alındı benim için. Evet saygı duydum buna her zaman. Olabilir. Spor bu. Yani herkes oyuncu profesyonel. Akif de çalışmadı.
Yani sen dedin futbol gibi bu diye.
He. Tabii canım Akif de çalışmadı mesela.
Aha, Akif de çalışmadı. O da çalışmadı, bu da çalışmadı.
Asım da çalışmadı. Onlar konusunda mesela bu karar alınmadı. Benim için bu karar alındığı için benim tek zoruma giden buydu. Hani sonuçta hı,
Şimdi bu karar, bak şunu söyleyeyim. Bu karar senin için de alınmamıştı. Şu anda hani bu akşam siz Scrim oynayacak mıydınız?
hı hı.
Sana ben gelip de ya da işte başkası gelip de çıkarıldın dedi mi?
Evet.
Demedi. Ne oldu? Biz beyin fırtınası yapıyorduk. Bu süreç doğru düzgün yönetilmedi. O ayrı konu.
Evet.
Hani ben sağ direkt gelip sana hani bak böyle böyle senin yerine işte oyuncu bakacağız falan filan diye söylenmesi gerekiyordu. Biz daha bunu sana söyleyemeden sizin community'nin şeyi bir şekilde herkes her şeyi duyuyor. Doğru düzgün konuşulmasa bile. Senin şeyine geldi. Daha biz söylemeden sen duydun. Asıl bak ben sana bu konudan ben özür dilerim net bir şekilde. Çünkü bu doğru bir hareket değil. Senin bu olayı gelip bizden duyman lazım. Başkalarından değil.
Hı hı.
Ama sen hani bak ben daha sen çıkartıldın diye birisi bizden bir şey söyledi mi?
Hayır. Çıkarılacağıma dair bir fikir vardı ortada.
Söylemedi. Sen sen bunun duyumunu aldın ve dedin ki Ben çıkıyorum dedim.
Hı hı.
Ya bir daha bir şey garanti değildi yani. Anladın mı? Çıktım mı çıkmadım mı garanti değildi.
Hı hı. Tabii.
Ya da başkası çıktı mı çıkmadı mı garanti değildi.
Evet.
Hala değil. Ha, bu süreç doğru düzgün yönetilmedi. Sen hani sanki of çıkarıldım dedin, bitti olay. Hani sen geldin hani akşamleyin ben daha scrim'e girecektiniz siz daha bu akşam.
Evet.
Ondan sonra daha konuşacaktık falan filan. Daha devam ediyorduk yani. Ama böyle oldu. Ha böyle olunca da hani tekrar işte hayır çıkartılmadın, hayır öyle olmadı, böyle olmadı. Uzatmaya gerek yok muhabbeti bu konuda.
Yani.
Daha önce de dedim. Herkese dedim. Bütün takımlara dedim. Sana da demiştim de. Hani daha iyi yer bulamam ama çalışman lazım diye.
Hı hı.
Hepsinin çalışması lazım. Onlardan da iyi oyuncu az Türkiye'de. Ama hepsinin çalışması lazım. Senden de iyi oyuncu az Türkiye'de. Ama senin de çalışman lazım.
Aynen.
Hani sen çıkarıldın çalışmadın diye. Onlar da çıkarılabilir çalışmadıkları için. Duruma göre devam edilecek yani.
Yani.
Ama bunun kararını tekrar söylüyorum ben veremem. Vermiyorum. Ben sadece bana hani takımla uyumsuz olduğunu düşündüğünüz, takıma uymayan ya da işte ne bileyim IGL'liğini beğenmediğiniz, oyununu beğenmediğiniz, eksik gördüğünüz, bana hani bu adamla olmuyor diye gelinirse ben hep çözüm odaklıyımdır. Bunu eski takımımda da söylerdim.
Hı hı.
Hala söylüyorum. Ben çözüm odaklıyımdır. Bana bu şekilde gelinirse bunu çözmeye çalışırım.
Aynen.
Çözülmüyorsa o zaman ben onun yerine birisini bulmaya çalışırım. Bu kadar. Ben senin yerine seni doldurabilecek birisini bulmaya çalışıyorum şu anda mesela.
Hı hı.
Bu Sylas olur, başkası olur bilmiyorum. Yerini doldurabilecek, senden daha fazla katkı vermesini düşündüğüm birisini düşünüyorum. Ama hani bulabilir miyim? Zor. Oyuncu var mı çok fazla? Az. Ama şu anda böyle oldu. Bakalım ileride iyi mi olacak, kötü mü olacak, ne olacak göreceğiz bir tarafta.
Hayırlısı olsun sizin için ya.
Ama dediğim gibi hani ben üstüne düşüyordum. Hala üstüne düşüyorum. Hatta en son çıkmadan önce Discord'dan dediğimi hatırlıyorsun.
Biliyorum.
Bir şey olursa bana yaz diye.
Aynen.
Ya ben her zaman senin yanındayım yani bir sorun yok. Takımdan ayrılması demek yani sen futbolistten de ayrıldın.
Yo yo, seni biliyorum ben.
Orhun'la aran kötü mü?
Hayır.
Ha, işte şu anda 69 ayrıldım. Ben de aralarının kötü olmasına gerek yok.
Ya tabii canım, sonuçta oyun yani götü boklu.
Ya da işte benim aram seninle kötü değil yani.
Hani ben hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Ben zaten bu
Yeterli buldun mu açıklamamı?
ya ben benim için değil ya, ben chat için açıklama yapmanı istedim. Hani yanlış arz ediliyor bazı şeyler.
Hmm.
Hani onlar biraz sevdikleri için hani biliyorsun az çok demiştin sen de zaten. Fanlardan.
Ya biliyorum bu zaten genelde bu konularda koçun suçlanması şeydir.
Aynen. Takımın suçlaması. Bunlar normal yani.
Neydi onun adı? Yani İlla herkes birisine suç atmak ister.
Tabii canım.
Bu bir psikolojik bir şey bu.
Hı hı.
Ha, toplum psikolojisi. İlla ki birisi suçlu olmak zorunda gibi hissedilir.
Hı hı.
Ha, burada suçlu aranmaması gerekiyor. Önemli olan nokta bu. Suçlu aranmaması gerekiyor.
Aynen.
Bu olay profesyonel bir olay.
Kimse düşman değil.
Birisi çıkar, birisi girer. Herkes oyuncu. Herkes profesyonelce düşünmeli.
Aynen öyle.
Kimse işte şey dememeli. Hani biz iyiydik, biz böyleydik falan filan diye. Hani ben arkadaşım bununla takımdan çıkmam öyle böyle diye düşünülmemesi lazım.
Orhun'un şey yazmış.
Tamamen profesyonel bir şey.
Korhan yeter benden örnek.
Gördüm, gördüm. Chat yanda.
<laughs>
Chat yanda. Vereceğim lan Orhun. Senden de örnek vereceğim. Niye Tron attın lan? Hadi gel açıkla hadi. Hadi ben burada açıklama yapıyorum. Hadi gel açıkla.
Biz yok onlarla hiçbir sorun. Biz sadece şey konusunda futbolist anlaşamamıştık sözleşme o konudaydı.
Ya bak mesela sen sözleşme. Şimdi ne oldu? Oyundaki takım uyumu. Mesela hani sorunlar çıkabilir, olabilir.
Aynen.
Yani, evet.
Her şey arkamda şu anda bir destek hissettim.
Dost ki adamdır.
Teşekkür ederim Berkeciğim.
Güzel ya. Ben bunu en başından beri sana söylüyorum. 69'a gittiğinde de aynı şeyi söyledim. Blaze'e gittiğinde de aynı şeyi söyledim. Bugün hani nereye giderseniz gidin, Kadir de bugün nereye giderse gitsin benim için her zaman özel olacak. Korhan da aynı şekilde. Orhun da aynı şekilde. Yani siz de lütfen insanlara şey yapmayın. Kötü pozisyonlara düşmeyin. Yani adam takımı scrim'deyken gelip burada kendisi açıklamaya çalışıyor. Bence buna gerek yok arkadaşlar. Bunu chat'teki herkese söylüyorum.
Bence de.
Ve ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.
Yalarım seni.
Hepinizi seviyorum. Güle güle.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz yavrum.